Savaş Cebeci Kaan Kazgan kavgasıyla alakalı olarak benden işte analiz istemişsiniz ve birçok soru var bununla ilgili. Hocam kurgu muydu veya işte savaşa aniden saldırmadı mı Kaan gibi. Arkadaşlar bakın, olayların buraya gelmesinin başlıca nedeni savaşın tam kendisidir yani. Bu gerginliği bu seviyelere çıkartıp ve sonuçlarını da bu şekilde gerçekleştirmesine neden olan yine savaşın kendi de bu davranışlarıdır, sözleridir, ifadeleridir. Hala orada tutmuş sağına soluna sövüyor. Tabii bu işte anlatacağım arkadaşlar, sağına soluna sövmesinin bir nedeni var. Bunun nedenlerin başında işte burada her tarafa söverek, karşı tarafa daha doğrusu Kaan'ın arkadaşlarına direkt olarak söverek onların kendisine saldırmasını istedi ki kalabalık şekilde saldırıya uğradığını ifade ederek mağdur rolüne bürünecek ve Kaan'la birebir karşılaşmadan olayın içerisinden direkt sıyrılabilecekti. Fakat bu planı işlemedi. Görmüş olduğunuz gibi Kaan'ın arkadaşları olduğu gibi sakin ve sükunetle kaldılar. Yine Kaan da yine aynı şekilde ağzından tek bir söz küfür çıkmadı çocuğun. Helal olsun Kaan sana. Delikanlı uşakmışsın. Yani neticesinde hem bedenini hem de ruhunu tam bir mücadele sporcusu gibi disipline etmişsin. İşte gerçek bir mücadele sporcusu da budur zaten. Ve neticesinde yine savaşın şuursuzca sövmelerine karşılık içindeki canavarı sabırla tutan Kaan, hadi başlayalım, hadi başlayalım sürekli ikazlarıyla birlikte savaşa uyarılarda bulunuyor. Savaşta başlamamak için işte arkaya dönüyor, ringe gidelim. Ringde işte haber gelince ring dolu, işte içeride müşteri var şeklinde haberde gelince savaş tekrar Kaan'a dönüp tekrar hakaretlere başlıyor. Ve netice itibariyle artık yapacak da bir şey kalmıyor Kaan için. Niye? Kaan'a en son parmaklarını kaldırıp da kolunu kırarım dediğinde artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Daha bu kavga yani. Kavgada bu şekilde tehditvari konuşulmaz, söylenmez, sövülmez dahi. İnanın Kaan'ın yerinde ben olsaydım daha, daha ilk sövmesinde olaya başlamıştık zaten. Fakat Kaan yine çok sabırlı davrandı. Ve ani mi oldu? Hayır arkadaşlar, yüz yüzeler, karşılıklılar. Yürek yüreğeler. Kaan arkadan saldırmadı, bir şey yapmadı ve daha öncesinde defalarca hadi başlayalım dedi. Ve hamlesini yaptı. Size ağır gelmiş olabilir. Savaşın ayağına daldığında Kaan hala savaşın eli buradaydı. Daha idrak edemedi olayı. İşte mücadele sporlarının eğitiminin önemi burada ortaya çıkıyor. İşte göz kondisyonu dediğim olay, ani tepki, kontra, refleks dediğimiz olay, savunma refleksi dediğimiz olay, savaşta hiçbiri yok. Sadece yukarıdan aşağı kas kütlesi şeklinde bir vücut yapısı, hantal, tembel bir kas yapısı mevcut. İşte fitness vücutta bu şekilde bir oluşuma neden oluyor. Tabii kullandığı ilaçlar, işte yapmış olduğu antrenman sistemleri de dahil olmak üzere. Sadece ağırlık çalışmayın bu yüzden.
Atletik formda diğer antrenman sistemlerini de uygulayın ağırlık çalışırken. Mutlaka ama mutlaka kaslarınızı tembelliğe alıştırmayın. Kas zekasını, kas hafızasını en üst seviyelere çıkartın. Kasın içerisinde yine hız, güç, kondisyon, kuvvetli süreklilik, direnç ve teknik kapasitesini oldukça üst seviyede geliştirecek antrenmanlar uygulayın. Ve yine göz, beyin, vücut koordinasyonuyla birlikte bu geliştirilmiş olduğunuz kası kullanma yeteneğini geliştirin. Ve ekstra olarak yine karşı saldırılardan göz kondisyonu ve oyun kurgu yetenekleriyle birlikte ani savunma reflekslerinizi kuvvetlendirin, geliştirin arkadaşlar. Yani bunlara yönelik antrenman sistemlerine de önem ve özen gösterin. İşte orada ani dediğimiz atak esnasında, yani savaşın ayağına uyguladığı teknikle birlikte zaten Savaş biliyorsunuz bufalo gibi yere yıkıldı. Kaan bir aslan parçasıdır. Bir mücadele sporcusu her zaman aslan gibidir arkadaşlar. Daha önceki videolarımda neden olduğunu size detaylarıyla, bilimsel ve ilmiyle birlikte anlattım. Teknik olarak anlattım. İnceleyebilirsiniz. İşte bu aslan parçası avına kilitlendi ve gerekeni yaptı. Avının tehlikeli bölgelerine ulaşarak onu anında yere yıktı ve imha etti. Olayın kurgu olmayışı arkadaşlar. Yani Savaş bilerek dayak yemez. Savaş da kendine göre bir çevresi olan, kitlesi olan bir insan kaç yaşında? E için burkulmadı mı Savaş'ın bu haline? Burkuldu tabii ki. Ben de Savaş'a meydan okudum. Keşke hani cevap vermiş olsaydı da şöyle güzel bir organizasyon, profesyonel bir organizasyon dahilinde her şey kurallar içerisinde ringde gerçekleşseydi. Yani ringdeyken knockout olsaydı yine bu kadar abesle karşılanmazdı. Yani buradaki kavga gibi oldu. Yani meslek liselerinde olur ya veya lise çağlarındayken olur. Çıkışta bekle görürsün falan. Aynı öyle okul çıkışlarındaki kavgalara benzedi. Ama neticesinde Kaan'ı bu noktaya getiren yine savaştır. Savaşın yapmış olduğu hakaretler, savaşın ortamı bu kadar çok germesi olayın birdenbire cereyan etmesine neden oldu.